Merhaba sevgili yay burçları, yükselen ve ay burcu yay olan sevgili arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Yine evrenden acilen duyman gereken, beni gör diyen mesajlar neler? Hemen şöyle bir bakalım arkadaşlar. Tılsım Kralı kartı. Kılıç dokuzlusu, tılsım onlusu. Bak burada şimdi özellikle tabii ki iş, para, eğitim, kariyer hayatıyla ilgili olabilmekle birlikte aile ya da aileyi ilgilendiren, aileyle bütünleşme konusunda, ailenin ekonomik hayatıyla ilgili de sıkıntılı bir süreçten açıkçası geçiyor olabilirsin. Ne bileyim işte evin masraflarıydı, şuydu buydu. Öyle bir süreçten geçiyor olabilirsin arkadaşlar. Fakat burada bak bir düzelme olacak diyor kartlar sana. Burada sana bir rahatlama gelecek diyor. Burada o yeteri kadar o aradığın güvenliği e, bulacak gibisin. Sorunlar her neyse bir şekilde onlar ortadan kalkacak diyor arkadaşlar. Değnek beşlisi kartıyla beraber bak bu aile üyeleri arasındaki bir gerginliği de bize anlatabilir. Ama özellikle dedim ya genel itibariyle iş, para, eğitim, kariyer hayatıyla ilgili işte sıkıntılar, mücadeleler, endişe veren enerjiler gibi gözüküyor. Burada bir rahatlamaya evet gidilecek gibi ama bu rahatlamaya gelene kadar bir süre, bir zaman geçmesi gerekecek gibi gözüküyor sevgili yay burçları. Bir şekilde şu an için bu konuyla ilgili inançlı olmayabilirsin. Bu mücadeleyi kazanacağına belki inançlı olmayabilirsin. Heveslerin kaçmış olabilir. Hevesin kursağında hatta kalmış olabilir. Ee, ama merak etme, dediğim gibi bu iş düzelecek. Bu işle ilgili bir sen rahata çıkacaksın. Ama birazcık bir zorun var gibi gözüküyor. Ama en önemlisi inançlı olmak sevgili yay burçları ve vazgeçmemek diyor kartlar sana. Hemen ya biraz bardağın boş tarafına odaklanma psikolojin olabilir açıkçası. Anlatabildim mi? Bu psikolojiden olabildiğince kaçmaya çalış. Hemen gelelim. Şuradan beş tane kartımızı alalım. Yay burçları için. Hmm.
Şimdi burada arkadaşlar hayatını önümüzdeki günlerde hayatının bir konusuyla ilgili, şimdi nasıl söyleyeyim sana, bir şeyi sen eşitliyorsun ve denkleştiriyorsun sanki. Böyle bir süreç. Bak şimdi yine örnekten gideyim. Ee, bir iş yerine girdin, aa, aynı pozisyondasın ama senden daha fazla maaş alıyorlar ve diyorsun ki bir dakika hayırdır. Ya da diyorsun ki ya patron ben de çok çalışıyorum artık sence onların e, skalasına gelmekle terfiyi ben sence hak etmiyor muyum? Yani dediğin bir arayışla ilgili ve sen buradaki sanki bu denkliği önümüzdeki günlerde bulacak gibi gözüküyorsun sevgili arkadaşlar. Böyle bir enerji. Bir yerdeki otoriten artabilir, konumun artabilir, ne bileyim aldığın para denkleşebilir. Sanki böyle bir daha huzurlu, daha sakin limanlara doğru, daha eşitliği, aradığı eşitliği sanki elde etmiş, bunun mücadelesini vermiş ve bunu elde etmiş sanki bir duruma doğru gidecek gibi gözüküyorsun. Eşitler arasında özellikle yine seninle aynı konumdaki kişilerle ilgili de yine böyle bir ayrıcalıklı bir yerin de olabilir bu arada kiminiz için. Evet, pozisyon olarak eşitsinizdir, denksinizdir ama e, ne bileyim işte e, senin, senin lafın bir tık daha dinleniyordur. Vardır ya öyle iş yerlerinde iki tane patron vardır. Birinden daha çok çekinilir, birinden daha, daha böyle lafı dinlenmez. Hani onun gibi bir şey dahi olabilir. Ama ben burada hayatınla ilgili dediğim gibi sanki bir denklik, bir eşitlik arayışınla ilgili sanki senin o hakkının teslim edildiği, gücünün, varlığının sanki tanındığı, bir aradığın eşitlik ve bunun neticesine getirdiği o huzur, o geçiş, başka bir huzurlu bir yere doğru geçiş enerjisini yaşayacağını düşünüyorum sevgili yay burçları. Şu Azize bir kart alacağım. Burada hakkın olan denkliği alacaksın sanki. Kupa şövalyesi. Bak burada seni çok mutlu edecek gelişmeler olacak gibi gözüküyor. Bununla ilgili sana çok güzel haberler ya da teklifler gelecek gibi gözüküyor sevgili arkadaşlar. He, aynı yerde olmaz, farklı bir yerden gelebilir. Senin o aradığın denklik ve eşitlik şeyini belki de başka birileri sana sağlayabilir. Ama sonuç itibariyle tırnak içerisinde e, ödülünü alacağın, kıymetinin bilineceği, eşit muameleyi görebileceğin, e, değerinin bilinerek ama aynı arkadaşlar bir sürece doğru sanki ilerliyorsun hayatında önümüzdeki günlerde. Hemen ikinci sıraya gelelim. Şöyle.
Evet bak. Şimdi tamam. Şimdi burada ayakları yerden kesen bir nevi bir kule anının etkileri var arkadaşlar. Tamam mı? Şimdi bu gerçekten aniden yaşanmış olan bir e, böyle bir bitiş, bir kayıpla ilgili ve ayaklarını yerden sar, kesmiş bir durumla ilgili de olabilir. Ya da şöyle düşün, bir konuyla ilgili ne yapacağını bilemediğin böyle bir telaşlı bir ruh hali, oradan oraya koşuşturan beyin nöronları, anlatabildim mi? Ne yapacağını bilememek, telaşlı, e, bir uçuş uçuş bir enerji. Önümüzdeki günlerde bütün bunlarla ilgili daha böyle belirgin, daha yer çekiminin etkisine kapılmış, daha dayanıklı, daha oturaklı ya da daha toparlamış bir enerjiye doğru ilerliyorsun. Yani o kökü sarsılmış durumu tekrardan güçlü bir şekilde durarak inşa edebileceğin, tekrardan yerli yerine tabiri caizse oturtabileceğin bir süreç olabilir gibi gözüküyor sevgili yaylar. Hemen şu kılıç ikilisine bir kart alalım. Yani senin bu güçlü ve kararlı duruşun ister istemez o taşları sanki tekrardan yerine oturtacak. Sanki e, yani tırnak içerisinde o yer çekimine direnemeyecekler arkadaşlar. Öyle bir şey var sanki burada. Değnek yaveri kartıyla beraber. Bak e, bir korkulu, endişeli, evet belki bir ruh halin olabilir. Eyvah nasıl toparlayacağım vesaire belki diyebilirsin belki ama burada e, önümüzdeki günlerde dediğim gibi bu kararlı duruş sergilemekle ilgili çizdiğin yol ve yöntem sana tekrardan dediğim gibi oturaklı bir hale gelmeye, o kule anının etkilerini e, yumuşatmaya katkı sağlayacak gibi gözüküyor sevgili yaylar. İşi toparlıyorsun yani. Tekrardan böyle bir e, temellerini çakıyor gibisin sevgili arkadaşlar. Hemen devam edelim. Şöyle. Değnek yedilisi. Büyük arkana adalet. Bak burada ne var biliyor musun? Sen bir şeyin gerçekten iyi niyetli ve saf bir şekilde iyi olmasını istiyorsun ama karşındaki kişiler senin kadar pürüpak olan olmayabilir. Anlatabildim mi? Yani burada birazcık gözünü dört açmanı kartlar sana tavsiye ediyor sevgili yay burçları. Hani şey deriz ya, çok safsın, çok naifsin. Bu enerjiden olabildiğince kaç. Sen herkese denk davranacağım, eşit davranacağım, adil olacağım, kimseye haksızlık belki yapmayacağım diyor olabilirsin. Ama birileri, herkes senin gibi düşünmek durumunda değil. Birilerinin senin o saf niyetlerinin dışında art niyetleri olabilir gibi gözüküyor.
Kavgacı olabilirler, hırçın olabilirler, açığını yakalamak isteyebilirler. O yüzden biraz burada, bak burada adalet kartında arkadaşlar gözünde bant var. O bantı hemen çıkar. Herkese hoşgörülü olacağım, herkese anlayışlı olacağım, herkese hak, yani anlatı ben verici olacağım değil. Herkese hak ettiği kadar vermeyi e, özellikle benimsemeni kartlar sana tavsiye ediyor. Akıllı olmanı, kararlarını saf duygularınla değil, akıl, mantık ve strateji doğrultusunda vermeni özellikle tavsiye ediyor. Çünkü dediğim gibi senin bu saflık ya da iyi niyetinden, aptalsın demiyorum arkadaşlar. E, bunu bunu kıymetini bilmeyen, buna layık olmayan e, ya da bunu kullanmak isteyen kişiler olabilir. Şöyle düşün, sen aman ağzımızın tadı bozulmasın diye sustukça e, diklenen insanlar olabilir. Dolayısıyla arsızlaşan insanlar olabilir arkadaşlar. Arsıza arsızlık yapacaksın. Arsızın ağzını kapatacaksın. Hayat böyle maalesef. Yoksa hepimiz e, alırdık üstümüze bir tane peştemal, Tibet'e çıkardık, meditasyon yapardık. O ömrünün geçmesini bekle. Hayat öyle değil maalesef. Sen iyi, iyi niyetlisindir ama karşındaki kişi iyi niyetli değildir. Sen verdikçe, sustukça karşı taraf iyice azar. Dolayısıyla burada sanki kartlar sana bak, akıllı olup gözünü açman konusunda bir tavsiyede bulunuyor. Buna değnek yedilisine bir kart alacağım. Büyük Arkana Budala. Özellikle bu kişiler biraz bencil, birazcık böyle değnek yedilisiyle birleşince arkadaşlar, diyorum ya belki lafın nereye gideceğini bilmiyor, hareketlerinin sonucunu düşünmüyor. Ee, böyle enerjiler ya da tamam incindim mi? Aa, hiç umurunda olmayan insanlar olabilir. O yüzden bu kişilere dikkat et diyor sevgili yaylar. Sondan bir önceki sıramıza bakalım. Kupa dokuzlusu. Aman da aman, iki tane mi dilek kartı, iki tane mutluluk kartı yan yana gelir. Bak senin derin bir sessizlikten sonra gelen çok büyük bir duanın ve dileğinin gerçekleşmesi var sevgili yay burçları. Derin sessizlik diyorum çünkü sana tılsım şövalyesiyle geliyor. Çok yavaş ilerliyor belki ama hani geldi mi de tam gelecek olan, sen bir hayaline kavuşuyorsun ya da hiç hayalim yok dersin ama hayatındaki önemli bir sıkıntıyla ilgili geç de olsa, derin bir sessizlikten sonra da olsa çok büyük bir mutluluk geliyor sanki arkadaşlar. Böyle bir enerji var. Şu tılsım şövalyesine bir kart alalım.
Tılsım altılısı. Yani bu bir teklif olur, bir haber olabilir. Birileri sana, evren sana bir şey sunuyor. Bir teklif getiriyor, çok mutluluk verici bir haber veriyor. Bir şey uzatıyor sana arkadaşlar. Çok çok güzel bir enerji sevgili yay burçları. Bir sessizlikten sonra. Hemen gelelim son sıraya arkadaşlar. Çok öne çıkan sayınız yok gibi sanki. Hani böyle Büyük Arkana denge senin kartın. Değnek şövalyesi. Tamam, Büyük Arkana güneş. Bak burada ne var biliyor musun? Şimdi tırnak içerisinde yine söyleyeceğim. Aslında belki de bir süredir istediğin ama çok istediğin böyle tutkularla, arzularla, tabiri caizse vahşi duygularla istediğin bir şey var. Ee, insani böyle bir enerji var. Fakat bununla ilgili bir süreden beri böyle bir, bir bekliyor olabilirsin. Bir sakin kalmak, bir dengede kalmak, acele etmemek, o elektrik akımının o son, e, o güç kaynağı, o tuşa basmamak. Böyle bir enerji sanki arkadaşlar. Yani oraya bastığına tamam elektrik böyle zız diye akıp gidecek. Anlatabildim mi? Böyle bir enerji. Fakat önümüzdeki günler bu elektrik düğmesine basıyorsun sanki sevgili yay burçları. İçinde tutamadığın, çok büyük arzularla istediğin, ulaşmayı çok fazlasıyla istediğin bir enerji. Artık bu ateşin, bu elektrik enerjisinin önüne geçemeyecek gibisin. Ve açıkçası ben bunun sonucunda bu ateşin seni kötü manada yakan bir ateş sonucunu vereceğini değil, en güzel ateş kaynağımız, ısı kaynağımız olan güneşin sonucunu vereceğini düşünüyorum. Çok güzel anlar, çok güzel bir mutluluk, çok güzel bir tatmin. Anlatabildim mi? Ee, böyle bir enerjiye ulaşacaksın sanki. Şu dengeye bir kart alalım. Değnek dokuzlusu. Dokuz sayısı önemli arkadaşlar. Bu sanki şey gibi düşün. Yaralanmışsın, belki sağlığın bozulmuş, ruhsal olarak yaralanmışsın, enerjin içine kaçmış, sesin kesilmiş, e, ama tabii yorgunsun. Sanki böyle bir enerji önümüzdeki günlerde e, işte pilim bitmiş tabiri caizse böyle bir enerji arkadaşlar önümüzdeki günlerde yüz seksen derece dönüyor gibi gözüküyor ve tekrar ayağa kalkan, enerjik, dinç, anka kuşu gibi küllerinden doğan, tutkulu, arzulu, ateşli bir enerjiye doğru gideceksin. Çok büyük bir iyileşme güneşle birlikte, çok büyük bir şifalanma, kendine gelme enerjisi söz konusu olacak gibi gözüküyor sevgili arkadaşlar. Zorlu bir mücadeleyle ilgili bir tutkun, bir arzunsa Ama yorulduysan önümüzdeki günlerde bununla ilgili tekrar hevesleneceksin. Tekrar neden olmasın ki diyeceksin ve sonunun güzel olacağını düşünüyorum arkadaşlar. Evet, açılım bu kadardı. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.